Uyku diye yaptığım Böyle. Ben seni severek daha iyi bir insan oldum biliyor musun? Öyle bir soru sordum ki sarı ben ne söylesem hep eksik kalacak. Sana şu kadarını söyleyeyim. Ben seni bu dünyada her şeyden çok seviyorum. seni çok seviyorum. Ama... Birlikte bir hayat için... ...benim güney konusunu... ...içimde halletmem lazım. ...halletmem lazım. Efendim. Ya beni aramışsın. Geri dönemedim kusura bakma yoğundum biraz hayırdır. Müsait misin şimdi? Müsaitim dinliyorum bir şey mi oldu? Ya benim sana dinletmem gereken önemli bir kayıt var. Hmm. Neymiş o? Ya yüz konuşsak daha iyi olur. Hem anlatacağım birçok şey var. İyi tamam konuşuruz konuşuruz da ben şimdi bir görev için şehir dışındayım. Tamam ben de zaten bir iş için İzmir'deyim. O zaman dönünce konuşuyoruz. İzmir'de misin? Hı <laughs> hı. Tesadüfe bak ben de İzmir'deyim. Hadi canım. İyi. İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş desene. <laughs> Banu resmen küllerinden doğdu. İnanamıyorum. Beni de bu korkutuyor. Onca olaya rağmen çok sakin. Bence göz açıldı. Bilemiyorum. İçine atıp sonra patlayacakmış gibi geliyor. Bence keyfi yerinde. Baksana. Hatta belki canın sevgisinden ayrıldığını söylersem... ...senin de keyfin yerine gelebilir. <laughs> Ciddi biri hiç olmadı ki zaten. Bence artık var. Kahvaltıyı ben hazırlayayım istedim. Ne zaman kalktın? Hiç uyudun mu diye sor. Sabah zor ettim. Sonra da hava aydınlanınca kendimi attım sahile. Yürüdüm, biraz düşündüm. Kasabaya kadar yürümüşüm. İşte gitmişken gazete falan aldım. Ekmek aldım, çok güzel kokuyordu. Böyle ucundan tırtıklaya tırtıklaya geri döndüm. Gidecek misin? Evet. Yerimi ayırttım. 14-15 şu dönüyorum. Arada gelir mi? Belki. Yoklarım seni. Da kalırsam senin için daha zor olacak. Benim için de öyle. Sen haklı mısın? Güney doğru söylemiş gazete yazıyor. Olmaz ya. Ya. Ya bu kadar da olmaz ya. Ama bak bu aptal telefon yüzünden oluyor hep. Her sayıya bir mazeretim var zaten hepsine. Ama duyuyorsun işte. Çalıyor. Cevaplayıp sessiz al. Galibiyetime gölge düşsün istemiyorum. Haha, <laughs> bak sen. Kim? <laughs> Kuzey. Sinir bozacaksa ver ben açayım. Yok, merak etme. Ben <laughs> alacağım. Efendim Kuzey. Abi Anu, merhaba. Müsait miydin? Değilim ama söyle. Ya ne diyeceğimi bilmiyorum gerçekten şu anda gazeteleri yeni gördüm çok üzüldüm. Üzülme en doğrusu buydu. Ya olur mu canım öyle şey benim yüzümden şey olmuş aranız bozulmuş ben. Ya ben nasıl üzüldüm? Hani ben sebep oldum diye buna. Senin yüzünden mi? Evet yani ben böyle bir şey kesinlikle hayatta istemezdim ama <laughs> olan olmuş. Ya gerçekten bak sana yeminle diyorum. Çok kötü oldum. Güne gerçekten iyilik yapmaya çalıştı. Başka bir suçu yok onun. Kuzey ne diyorsun Allah aşkına? Bak sana bütün samimiyetimle konuşuyorum. Güney'in hiçbir kabahatı yok bu mevzuda. Kuzey. Lütfen yani seni tanımasam Güney yaratıyor diyeceğim ama... ...sen zaten böyle bir şey yapmazsın. Ya yok yok öyle bir şey yok. Güney'in zaten haberi yok bu mevzuda. Ben şu anda seni kendim arıyorum. Bak yalnız sana şu kadarını söyleyeyim ben. Güney sırf iyilik olsun diye ara girdi. Yani başka bir şey yok. Anlatabildim mi ya ben de kalktım, o Barış Akar sözümü tuttum, sonra kalktım, İstanbul'u terk ettim yani. Ne olur rica ediyorum senden, durumlar sende. Hani buna göre değerlendir. Barış senden ne sözü istedi? Neyse ne, o önemli bir şey değil, o konu değil yani. Doğru ya şu mesele, İstanbul'u terk etmeni Güney söyledi sana değil mi? Cemre'nin özgür kalması için işte mecburen, Barış istedi diye. Ah Kuzey ya. yine tuzağa düşmüşsün. Ney? Ne tuzağı? Barış Cemre'yi dışarı çıkartmak için hiçbir şart koşmadı. Kendi istediği için vazgeçti. Yani Güney'in hiçbir etkisi olmadı bu durumda. <laughs>